Hepiniz hoş geldiniz. Bugün GTA San Andreas'ta orta sistemdeki bilgisayarların rahatlıkla kaldırabileceği bir modu göstereceğim. Tabi düşük sistemli bilgisayarlar da kaldırabilir ama grafik ayarlarını biraz düşürmeniz gerekecek. Modumuz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi resimlere baktığımızda mod kaliteli, yani düşük ve orta sistemli bilgisayar kaldırır diye modu yani uyduruk sanmayın. Bu arada bazıları sahte olabilir diyor. Arkadaşlar, GTA sitedeki hiçbir mod sahte olmaz. Çünkü bu zamana kadar bu sitede birçok mod indirdim, hatta yüzlerce. Hiçbirinde hiçbir sorun çıkmadı. Yani resimde gördüğünüz mod neyse indirip kurduğunuzda da mod aynıdır. Hatta bazıları videosunu bile atıyor aşağıya. Şimdi modu biraz inceleyeceğiz. <coughs> Yani resimlere baktığınızda zaten mod kendini belli ediyor. Hani şu polis arabasının kaputuna bakın. Mod kaliteli. Şimdi birazdan kurulumuna geçeceğiz ama öncelikle şunu söyleyeyim. Bu modu kurduğunuzda, daha doğrusu benim kurduğumun aynısı gibi kurarsanız modun oyundan atma ihtimali yok. Oyununuzu bozma ihtimali de yok. <coughs> Kusura bakmayın. Mod sadece bazı bilgisayarlarda belki kasma yapabilir. O da sizin bilgisayarınızın gücüne göre değişiyor. Eğer kasma yaparsa oyunun grafik ayarlarını düşürün. O zaman hiçbir sorun kalmaz. Şimdi kurulumuna geleceğiz. İşte mod gerçekten kaliteli. Buradan indireceğiz. Ben de inmiş olduğu için buna gerek yok. Şimdi işte modun dosya klasörü bu. Şimdi bizim ana klasörü açacağız. Bu TOGTSA klasörünün içindeki dosyaları direkt GTA San Andreas'taki ana klasöre atacağız. Bu arada modu beğenmezseniz falan silmek isterseniz bu mod silinmez. O yüzden şu ana klasördeki şu dosyaların hepsini yedeklemeyi unutmayın. Şimdi bunu direkt böyle atacağız. Evet, bu tamam. Şimdi mod normalde kuruldu. Girip rahatlıkla oynayabilirsiniz ama şöyle bir şey var. Burada admin bize ekstra mod vermiş. Mesela bu daha gerçekçi yapması için ama oyunu biraz kasabilir. Bu datları oyunun kurulu olduğu klasörü. Yani o yüzden bu size kalmış. Bu CS dosyası eğer Cleo'nuz kuruluysa Cleo klasörüne bu Cleo dosyasını atacaksınız. Bir de şöyle bir şey var.
Şimdi ekstra burada DOF. Burada yüksek kalite ve düşük kalite var. İstediğinizi seçip ana klasöre atacaksınız. Bakın tam buraya. Mesela bilgisayarınıza güveniyorsanız yüksek çözünürlüğü seçip bunu böyle atacaksınız. Ama güvenemiyorsanız düşük low'dan direkt buraya atacaksınız. Ondan sonra oyununuza girip rahatlıkla oynayabilirsiniz. Daha fazla grafik modu için yani videonun altına yorum bırakın. Yapamadıklarınızı ve bilmediklerinizi sorabilirsiniz. Her türlü konuda yardımcı olurum. Destekleriniz için çok sağ olun. Hepinize kolay gelsin.